Herkese merhaba.
Herkese merhaba. Ben Şeyma.
Ben Tuhan.
Bugün sizlerle günlük vlogumuzu paylaşacağız.
Evet. Bugün de maçımız var.
Bugün e,
Bize dua edin. İnşallah kazanalım.
bugün parka gideceğiz. Kahvemizi alıp sizinle birlikte bakalım bugün parkta neler olacak, bizi ne bekliyor.
Yani.
Hadi geçelim o zaman. Oo, Tuhan Bey neler yapıyorsunuz?
Bir şey yapmıyoruz. Dışarıda kahve içeceğiz.
Evet.
Su kaynattım. Termosumuza su koyuyorum. Sen de içer misin bebeğim?
Evet, tabii ki de en sevdiğim şey içecek. Sudur.
Çıkmadan önce bir kahve içer miyiz?
Sudur. <laughs> En sevdiğim içecek su. <laughs>
Benim en sağlıklı içeceğim şey sudur.
Yani.
Umay. Günaydın. Hadi kalk, dışarı çıkacağız.
Parka gidelim mi Umay? Parka gidelim mi?
Bir gün senin ağzını burnunu dağıtacağım. Ondan sonra diyeceksin ki "Aa Burhan, bana niye öyle şeyleri yaptın?" Şaşıracaksın. Göreceksin.
Günaydın. Öpeyim. Eh. Şimdi var ya. Şöyle. Aa, buna bakar mısın? Çorabının teki nerede? Nerede bu çorap? Bu çorap nerede? Sorabilir miyim? Değil mi? Uykucu. <laughs> Yaklaş yaklaş yaklaş.
<laughs> Hayır. Umay. Biz nereye gidiyoruz? Parka mı? Bay bay yap. <laughs>
Selamlar.
Biz şimdi parka geldik ama bir sıkıntımız var. Kahveyi unutmuşuz. Suyu da unuttuk.
Ne yapacağız?
Kahve alıp geleceğim o zaman.
Kahve mi alıp geleceğiz? Bizim mesai başladı.
Akşam işin yoksa gel niye var?
He babam. Babacığım. Çık.
Umay Hanım, Umay Hanım.
Umay Hanım.
Artık eve mi geçsek ha?
Bu bezine de yapmış.
Eyvah. Ne yaptın Umay?
Ama bizim şeyimiz devam ediyor. Daha bitmedi.
<laughs> Bugünkü maç skoru ne olur?
Maç skorumuz ne olur, ne olur?
Evet, ne olur?
iki sıfır biz yeneriz ya. Sence abi?
Bence yenemeyeceğiz gibi geliyor bu sefer de.
Yok ya, yeneriz ya.
Biz eve geldik ve çok yorulduk.
Pesimiz çıktı bizim.
Evet, bağırmaktan. <laughs> Bence, bence bisiklet daha kötüydü.
Ama maç nasıldı? Maç nasıldı?
Maç güzeldi.
O doksan altı üstte.
Çok çok çekişmeliydi. Bazen çok sinirlendim ama yapacak bir şey yok.
Ben kafayı yedim.
O zaman şu alta abone olma butonunu hemen ekliyoruz.
Bak abone. Gel sen de gel, sen de gel. Sen de gel.
Böyle böyle yap.
Bak böyle yap, böyle, böyle yap.
Böyle böyle yap. Abone ol.
Böyle yap.
<laughs> Çirkin.
Çok çirkin.
Hadi bay bay yapalım.
Bay bay yap.
Hadi bay bay.
Bay bay bay.
Bay bay yap. <laughs>